Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Zula'nın silinen videosu arkadaşlar. Bu video hem silinmiş hem de kimse arkadaşlar göstermemiş video. Bunu kimse bilmiyor arkadaşlar. Bu da Zula'nın düşüş hikayesi falan var arkadaşlar. Bunu Zula yapımcı silmiş diyor. Silmiş. Arkadaşlar burada bakın bak. Zula'nın düşüş hikayesi burada anlatıyor arkadaşlar. Yani Zula'nın batış hikayesi arkadaşlar. Zula battığı zamanlar o gün anlatıyor da. Bu da tam sil diyor. Demek ki silinmiş arkadaşlar. Silinen eski Zula videom diyor. Evet. Ama video geçmeden önce abone like atın arkadaşlar. Abone düşmüyor biliyorsunuz. Bu kanalda 2000 yapmam lazım. 2000 için bir destek verin arkadaşlar. Desteği bekliyorum bak. Desteği bekliyorum lütfen. 2000 yapmam lazım. Hedef tablosu var arkadaşlar. 2000 yapsam güzel olur. Abone like atın. Bedava. Evet şimdi video burada arkadaşlar. Video burada. Zula'nın düşüş hikayesi anlatıyor burada. Açık açık anlatıyor. Hem Zula'nın batış hikayesi. Nasıl öyle olduk? Nasıl öyle oldu acaba hakikaten arkadaşlar? Bu da anlatıyor bak. Bu Zula'nın silinen videosu. Bunu hakikaten silmiş arkadaşlar. Bunu Zula şeyi silmiş. Yapını silmiş. Evet başlayalım bakalım. Yallah bismillah başlıyoruz.
Eskiden, tam bir yıl önce bir video paylaşmıştım. O zamanlar Batış Hikayesi serisi kanalın zirvesindeydi. Hala da öyle. Ama bu videonun benim için özel bir tarafı var. Çünkü ilk defa bir saat içerisinde 100.000 izlenmeye çok yaklaşmıştım. Belki de geçecektim. Ama aynı anda bir mail geldi. Mail Zula tarafından yollanmıştı. Ve videomun yalan bilgiler içerdiği söyleniyordu. Mesela
Bunu hakikaten Zula yapmıştır ya. Bu Zula'nın kendi şeyi değil mi? Ona şey yapmıştır.
batış kelimesinin asılsız olduğu belirtiliyordu. Şirketlerinin batmadığı söyleniyordu. Ben de bu kelimenin gerçek anlamını taşımadığını, düşüş yapan oyunlar için kullandığımı, bunun bir seri olduğunu belirttim. Ama nafile. Videoyu hızlıca yayından çekmemi yoksa dava edeceklerini söylediler. Kanalın ilk zirve videosu
Gördünüz mü? Arkadaşlar Zula'nın şeyi ne yapmış? Duydunuz mu? Dava etmiş söylemiş yani. Dava. Bak arkadaşlar Zula'nın düşüş hikayesi burada duruyor arkadaşlar. O şimdi anlatıyor.
tam olarak böyle de bir gördüm. Evet, içime o kadar yer etmişti ki hiçbir zaman kanaldan silmedim. Hep gizlide
Bak gizli yapmışlar. Görüyorsun arkadaşlar. Onu kanalda gizlemişler. Kimse görmesin diye.
tuttum. Peki şimdi ne değişti? Ne oldu da bu videoyu yayınlıyorum?
Arkadaşlar bakın bak videomuz şu an açık açık anlatıyor. Zula'nın düşüş hikayesi burada arkadaşlar. Nasıl öyle olduk bak. Zula niye oynamıyor? Neden oynamıyor? Arkadaşlar eskiden Zula pek oynanıyordu biliyorsunuz. Şimdiki zaman anlatıyor bak. Zula neden böyle oldu hakikaten bak. Matt Base Games tarafından zaten ana ortak buydu biliyorsunuz.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charmquell.
Pardon, reklam çıkabiliyor, kusura bakmayın da. Kusura bakmayın.
75 bin like olayını devam ettirelim de agalar bir günde 107 bin atmak ne? <laughs> Peki tamam, eğer 75 bin gelirse bu videoya da hızlıca ertesi güne bir video daha yetiştireceğim.
Arkadaşlar like atın abone olun, bak oradaki like atın da. Ben like düşmüyor, like atarsa sevinirim valla. Ne baş.
Her şey benim mesajımla başladı. Eski Instagram zamanlarından oyunun şirketinin en büyük isimlerinden birisini tanıyordum. Selamlar, ben Charmquell. Müsait olduğum vakitte konuşabilir miyiz diye yazdım. Kendisi de bu şekilde dönüş yaptı. Devamında bir yıl önce yaşanan durumu açıkladım. Hiçbir firmayla yaşamadığım sorunu bu oyunda yaşadığımı söyledim. Ayrıca Zula'yı zamanında oynadığımı, eski dönemlerini sevdiğimi ve kanalda gerçekten bir videosunun bulunmasını istediğimi söyledim. Ardından Zula'nın interneti zamanında domine ettiğini, bunu herkesin bildiğini ve günümüzde de eskisi kadar popüler olmadığını söyledim. Ve bu video için izin istedim. Şimdi konuşuruz tabii ama eleştirmek ile yalan haber arasında dağlar kadar fark var. Oyun batmış olsa eleştirini kabul ederdik. Ama battı demek çok üzücü bir iddia. Emek verenler için de oynayanlar için de. Kaptan bunları söyledikten sonra ses kaydıyla batış kelimesinin o anlamda kullanılmadığını tekrar belirttim. Bana yarın dönüş yapacağını söyledi ve konuşmayı bitirdik. Ertesi gün geldiğinde videoyu yapacağımı ve iğneleyici kelimeleri çıkartacağımı söyledim. O da bana vallahi Charmquell, biz kimsenin içeriğine karışmıyoruz. Ama hala TR'nin en çok kazanan oyunlarından birine battı veya düşüşte denirse sessiz kalmayız dedi. Pekala kaptan, nasıl istiyorsan öyle olsun. Ben kendim bir şey demeyi planlamıyorum. Ancak siz topluluk gönderisinde bu videodan sonra oyununuz hakkında insanların ne düşündüğünü rahatlıkla
Arkadaşlar bakın bu da şey yapmış arkadaşlar. Oylama yapmış. Bak Zula'nın kendi bilgisi bak. Zula videosu şikayeti karşılamak üzere miydi yoksa gerçekten oyunda objektif eleştiri miydi? Arkadaşlar burada bakın. Şöyle oyla falan görüyorsunuz arkadaşlar. 170 bin oy vermiş. Büyük bir düşüş uğradı diyor. Üstü kaybetti diyor arkadaşlar. Bu dersi gibi bak.
görebilirsiniz. Ben topluluğun dilinden konuşmayı planlıyorum ve hazırsanız yıllar önce yayınladığım o videoyu bazı kısımları değiştirilmiş şekilde önünüze getiriyorum. Her şey 2012 yılında başladı. Türkiye'de deneyimli iş adamlarından oluşan 4 kişilik bir grup oyun piyasasına giriş yapmak istedi. Ve Zula'yı açarken gördüğünüz
Arkadaşlar bakın Zula bunları açmış. Yani 2012'de arkadaşlar şirket değişmiş yani.
logodaki şu şirketleri kurdular. Bu şirketlerin arasında MadByte Games, Lokum
Yani eski logo buydu arkadaşlar. Lokum Games bile maldır. Ben bunu tabii videosunu çekmiştim tabii arkadaşlar. Lokum Games'ten Might Bike Games olmuş.
Games gibi şirketler vardı. Şirket kurma sürecinin ardından geriye bir oyun fikri bulmak kalmıştı. Yaklaşık bir yıl boyunca oyuna bir konu düşündüler ve temasını kesinleştirdiler. Akıllarına gelen ilk fikir Türk bir FPS oyunu yapmaktı. Bunun nedeni ise Türkiye'de oynanan tüm FPS oyunlarının yabancı kaynaklı olmasıydı. Tamamen Türkçe bir FPS oyunu piyasaya ilaç gibi gelecekti. 2013'te oyunun kalıbı oluşmaya başladı.
Zaten Türkiye bu oyun zaten arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz tabii. Zaten Zula Türkiye bu oyun. Türkiye'de üretiliyor arkadaşlar bu oyun. Farklı ülke yok. Zaten biliyorsunuz bak Ankara yeni geldi. Ankara mapı yeni. Sadece arkadaşlar Türkiye'de olması lazım arkadaşlar.
Yani farklı devlete göndermeyin bak. Farklı ülkeler var aslında. Bu oyun Türk yapımı oyun arkadaşlar. Türk'ten kalma. Türk yapımı.
2014'te ise oyunun tasarımlarının çoğu tamamlanmıştı. En azından deneme için oynanabilir bir haldeydi. Ve yılın sonuna doğru erken erişim testleri için Kadıköy'de bulunan Zokko isimli internet kafeye gidildi. Oradaki oyunculara ilk defa Türk yapımı bir FPS oyunu yapıldı diyerek oyunun ilk sürümünü oynattılar. Oyuncular oynadıkları bu oyunu beğenmişti. İlk yorumlar iyiydi.
Oyun ismi böyleymiş ha.
Ve daha da önemlisi bu bir Türk oyunuydu.
Bunlar da eskiymiş.
O dönem için gerçekten iyi bir şeydi bu. Sonrasında tekrardan şirkete dönüldü ve çalışmalara devam edildi. Karar verilmişti, oyun çıkacaktı ama bir sıkıntı vardı. O dönemlerde Wolf Team hala deli gibi oynanıyordu. Peki Zula bu
Wolf Team bak arkadaşlar. Wolf Team'i bilen vardır bak. Wolf Team oynuyormuş arkadaşlar. Zula pek oynamıyormuş bak, onu size söyleyecek.
engeli nasıl aştı?
Şimdi Çanakkale geliyor arkadaşlar. Çanakkale geçirmemize geldi şimdi.
Tasarım aşamasında Türkiye'den detaylar içermesi için oyunun grafiklerini buna göre dizayn ettiler. Oyunu oynarken haritalarda Türkiye'nin her köşesinden detaylar görebiliyordunuz. Ayrıca harita isimleri Türkiye'nin bölgelerinden geliyor, karakterler de ünlü Türk dizilerinden neredeyse birebir alıntı şekilde oyuna
Arkadaşlar bunu bilen bak. Türklerin karakteri böyle bak. Gerçekte böyle gözüküyor. Aa ne benzemiş ya bak. Benzetmişler. Arkadaşlar dizide çekildiği karakterler bunlar. Bu oyundaki karakterler böyle. Tıpatıp benziyor arkadaşlar.
ekleniyordu. Bunu yapmaları oyuna giren oyuncularda direkt olarak bir bağ yaratmıştı. Mesela hatırlıyorum, henüz ben küçükken 2015 senesinde internet kafeye girdiğimde kafenin sahibi olan Salih abi bana çocuklar böyle bir oyun geldi. Güzel gibi duruyor, ayrıca Türk oyunuymuş, destekleyelim bir bakarsınız dedi. O dönemde hileler yüzünden Wolf Team'i bırakmıştım ve denemek için Zula'ya girmiştim, hatırlıyorum. İlk girdiğimde basit grafikleri ve rahat oynanışıyla beni içine çekmeyi başarmıştı. Ayrıca yeni dönemde çıkmış bir FPS oyunu olduğu için grafikleri falan da gayet güzel görünüyordu. İnsanlar da benimle aynı kafada bu oyuna girmeye başlamıştı. Ve şirket bunun farkına vardığı anda yeni planını devreye soktu. Bu planla birlikte Zula'nın yükseliş dönemi başlayacaktı. İnternet kafelerin neredeyse tamamını oyunlarında hile olmadığını belirttikleri ve ilk Türk FPS oyununun tadını çıkartın şeklinde sloganlarla reklamladılar. 2015'te piyasada yeni bir isim duyulmaya başlamıştı. Kendisini Türkiye'nin ilk ve tek MMO FPS olarak tanıtan ve bu sayede
Aa, bu Google'da da gözüküyor arkadaşlar. Bu Google'da da gözüküyor bak. Zula'da hakkında kısmında gözüküyor bu.
henüz ilk aylarında on binlerce kişiyi kendi oyununa çekmeyi başaran Zula
Bak 189 kronik konu beğenmiş diyor. Bu video onu beğendi diyor.
yavaştan piyasaya oturmaya başlamıştı. Zula çıkış yaptığında bazı eksikleri vardı. Mesela yerden silah alamıyordunuz ve bu özelliğin getirilmesi bayağı uzun bir zaman almıştı.
Onların hepsi yapıldı ya.
Ayrıca en çok tartışma yaratan konulardan birisi de oyunun harita dizaynlarıydı. Bu dizaynlar CS'deki harita
CSGO'nun haritası aynı arkadaşlar.
Aynı bak. Gazete parası aynı. Aradaki fark aynı.
Güncellemelerini birebir kullanıyordu ve şirket sadece tasarım değişikliği yaparak oyunculara bu mapleri servis ediyordu. Ve çaldıkları bu haritaların açıklaması olarak bildiğiniz mapleri oynamak daha iyidir şeklinde açıklamalar yapıyorlardı. Oyuna henüz 2015'in ortalarında, çıkışından 6 ay sonra
Aşağı bak ne kadar eski baksanıza ya. O zaman ne kadar eskiymiş.
büyük güncellemeler getirilmeye başlandı. Bu döneme kadar oyunda parayla altın alma sistemi yoktu. Oyuncuları oyuna bağlayan en büyük faktörlerden birisi çıkışında olmayan pay to win sistemiydi. Fakat 2016 yılına geçildiğinde oyun büyük bir oyuncu kitlesine kendine çekmişti. Bu dönemde 1 milyon
Aşağı bakın odalar dolmuştu görüyorsunuz bak. Şimdiki zamanlar sunucu 5'e doluyor artık. Bak gerisi hep dolmuyor. Arkadaşlar görüyorsunuz bunlar eski zamanki böyleydi arkadaşlar. Eskiden kalan böyleydi oyun. Şimdiki sene artık hiç oynanmıyor.
oyuncu barajı çoktan aşılmıştı ve serverlar artı 50 binin üzerinde online veriyordu. Şirket çektiği bu kitleden para kazanması gerektiğinin farkına vardı. İşte bu dediğim cümleden sonra oyunun oyuncu sayısı artmaya devam etse de sıkıntılı dönemler aslında burada başlıyordu. 2016 yılına geçtiğimizde oyuna parayla alınabilen Zula altını sistemi getirildi ve kasalar oyuna eklendi. Oyuna artı basma sistemi bu yılda eklendi. Oyunun ilk yabancı sunucuları 2016 senesinde açıldı. Zula'nın Steam bölümü ilk defa bu sene getirildi.
Zaten Zula sistemde biliyorsunuz. Oradan yeter indirdik arkadaşlar. Oyun her tarafa eklendi şu an görüyorsunuz bak. Zaman geçtikçe oyun her tarafa ekleniyor.
Oyunun e-spor liginin ilk açılışı bu senede yapıldı. Kısaca 2016 senesi Zula için bir patlama dönemiydi. Oyunun sunucularının büyük çoğunluğu doluydu ve şirket getirdiği altın sistemiyle deli gibi para basmaya başlamıştı. Ayrıca MMO oyunlarının hastası olan Türk milleti o silah setlerini artı 5 yapabilmek için deli gibi oyunu oynuyorlardı. 2017 senesine geçildiğinde oyun büyümesini sürdürdü. Ancak bazı sıkıntılar çıkmaya başladı.
Bak.
Oyun özel
Oyun sıkıntı yaşamaya başlamış. Ama zaman geçtikçe sıkıntı yaşıyor gene oyun.
bir silah vereceğini söyleyerek insanlardan güzel Steam yorumları dilendi. Ve Steam bu durumu fark ettikten sonra oyunu kalıcı olarak banladı. Bu ban sonucu Zula büyük bir darbe aldı. Çünkü Steam üzerinden oynayan oyuncuların hesapları erişilemez hale gelmişti. Ayrıca şirket para kazanmanın farklı bir yolunu daha buldu bu senede.
Allah Allah.
Oyuna diğer FPS oyunlarından farklı bir şekilde animasyonları olan skin setleri getirdiler. İnsanlar bu skin setleri için kart desteleri açıyor, oyuna para yatırıyordu. 2017 yılının sonuna geldiğimizde oyun 10 milyon kullanıcı barajına çok yaklaşmıştı. Ve ayrıca YouTube için Zula YouTuber'ları ön plana çıkmaya başladı.
Zaten Zula Tuber'ler biliyorsunuz. Furkan Yiğit falan da filan. Voz. Onlar aşağı Zula Tuber oldu. Biliyorsunuz bunları zaten.
Bu insanlar 2 yıl içerisinde yüz binlerce aboneye eriştiler ve gerçekten Zula'ya bir community yaratmayı
Keşke biz de 100.000 abone olsak ya. Biz böyle yapamıyoruz ki.
başardılar. Bu arada şirketimiz bir yandan oyunu geliştirmeye devam ediyordu. Oyuna bu senede en sevilen maplerden birisi olan
Gemi mapı gemi geldi arkadaşlar. Bu map seviliyor. Gemi mapı seviliyor.
gemi ve favela haritası eklendi. 2018 senesine geçtiğimizde artı 5 ile sınırlandırılmış olan silah yükseltme sisteminden biraz daha para kazanmak isteyen şirket artı 6 silahları devreye soktu. Bu özelliğin eklenmesiyle birlikte yapımcı şirketimiz sosyal medyada inanılmaz bir lince maruz kaldı. Ayrıca şirketimiz reklam için farklı bir şey daha
Aa, tam kafadan biliyorsunuz arkadaşlar. Bunun şarkısı vardı. Tam kafadan, tam kafadan arkadaşlar şey vardı ya. Silah vuruyorsun ya, tam kafadan ses çıkıyordu ya böyle. Kafana vuruyorsun silahı arkadaşlar, tam kafadan ses çıkıyordu. Bak bu şarkı arkadaşlar. Bu şarkı dinleyebilirsiniz. Şarkı ben dinlemiştim. Güzel şarkıydı.
denedi ve Zula'ya bir dizi çekmeye karar verdi. YouTube üzerinden bir mini dizi yayınlayacaklardı. Ancak dizinin içinde bulunan saçma internet kafe sahneleri yüzünden Zula 2018 sonlarına doğru bazı internet kafe sahipleri tarafından boykot edildi. Ve bu internet kafeler artık Zula oynatmamaya başladı. 2019 senesine geçildiğinde Battle Royale dönemi çoktan başlamış ve piyasaya hakim olmuştu. Zula haritalarda yaptığı gibi bu olayı da diğer oyunlardan kopyalamayı seçti ve bir basın lansmanı düzenledi. Bununla birlikte büyük bir haber olarak Zula'ya kısa bir süre içerisinde Battle Royale modunun ekleneceğini söylediler. Ancak bunun söylenmesi sıkıntıları beraberinde getirdi. Çünkü sosyal medyada oyunla ilgili
Bak Zula oynanır mı diyor arkadaşlar. Burada yazıyor. Zaten yediği gibi sadece ellemiyor başlı gibi duruyor. Oynayan varsa kadar şey ekleyebilir diyor.
büyük bir algı oluşmuştu.
Zula oyun para tuzağıdır diyor arkadaşlar. Oyun para tuzağıdır. Ha, iki önde kalmam. Bilmiyorum şimdiki zaman nasıl.
Oyun pay to win olduğu için çok fazla karşıtı vardı ve yeni getirilecek
Uzatılma gereken PV oyunları diyor arkadaşlar. Zula Samsun yolu. Şimdi kaldırılır mı bilmiyorum. Oyuncuda sıfır modü edit ediyor.
PUBG çakması modun asla tutmayacağını söylüyorlardı. Bu damgayı üzerlerinden atmak için 2019'da Zula altını ile alınabilecek neredeyse her şey oyunun kendi parasıyla da alınabilir hale geldi. Yani bir nebze pay to win'in önüne geçilmek istendi. 2020 yılına geldiğimizde koronanın başlamasından önce oyunun sunucuları hala full çekiyordu. Bu döneme kadar pay to win dense de oyunun artı basma sistemi insanları oyuna kitlemiş, bağımlısı yapmıştı. Ancak koronadan sonra kapanan internet kafeler oyunun sunucularının
Ha bakın. <laughs> Korona sonra diyor bak. Koronavirüs biliyorsunuz. 19 zaman sonra ağaçlar bomboş bak. İnternet kafeler odalar boş ağaçlar. Sunucular boş görüyorsunuz. O zaman Zula batmış ağaçlar. Görüyorsunuz. Zula batışı kez bu da ötüyor.
%70'inin boşalmasına sebep oldu. Ya ayrıca Zula Battle Royale'i unutmadılar. 2020'nin sonuna doğru oyunu çıkarttılar. Ancak şirketimiz gecikmişti. Çünkü artık Battle Royale furyası o eski günlerinde değildi. Hype'ı çoktan geçmişti. Sonrasında PUBG Mobile'in yükselişiyle birlikte Zula'nın mobil oyununu geliştirmeye karar
Zaten bu Zula Mobil zaten internette indirebilirsiniz.
verdiler. Ancak o da çıktıktan sonra başarısız oldu. 2020
O da olmamış ya işte. Zula Mobil olsa o da işe yaramamış diyor.
yılına geldiğimizde Covid yüzünden internet kafelerin kapatılma kararı alındı. Bununla birlikte boşalan oyun sunucuları eskiden oynayan büyük bir kitlenin Zula'nın bu sefer gerçekten bittiğini düşünmesine sebep oldu. Bu sene getirilen +7 silah basma sistemi büyük bir tepkiyi doğurdu ve buradan geri dönüş yoktu. Sosyal medyada +7 eklendi, oyun bitti gibi paylaşımlar yapılmaya başlandı. Artık Zula sosyal medya popülaritesini kaybediyordu. Eski Zula YouTuber'ları saydığım bu nedenlerden dolayı
Zaten Redlos gene Zula oynuyor biliyorsunuz. Haller Önler'e zaten o bayağı Zula çekmiyordu ya. O ya bu YouTube bırakmış arkadaşlar. Şu Kurşat YT de kim bilmiyorum arkadaşlar. Bu bence oynamıyor biliyorsunuz. Ama Relentless oynuyor.
oyunu bırakma kararı almıştı. Ayrıca oyunun gerçek parayla dönen silah takas sistemi yönetimin içerikleri ucuzlatmasıyla birlikte kepenk kapattı. Artı 7 silahlara ulaşmak çok kolaydı. Çünkü 100 lira veriyordunuz ve size deli gibi materyal veriyorlardı. Tüm bu nedenlerle birlikte Zula sosyal medya gücünü kaybetti. Ve topluluk sekmesinde gördüğünüz bu veriler tam da bunun göstergesiydi.
Evet işte video bu kadar arkadaşlar. Videoyu gördüğünüz Zula'nın düşüş hikayesi burada başladı arkadaşlar. İlk zamanlar iyiydi. Ondan sonra arkadaşlar düşüş oldu. Onu anlattı arkadaşlar. Onu anlattı gördünüz. Koronavirüsten sonra arkadaşlar düşüş oldu yani. İnternet kabili kapatıldı. Ondan sonra arkadaşlar düşüş oldu. Zula'nın arkadaşlar mobil versiyonu yapmışlar. O da işe yaramamış diyor. Evet videomuz bu kadar arkadaşlar. Bunu izlediyseniz teşekkür ediyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanala bir like gelsin artık lütfen arkadaşlar. Like'lar bedava, abone bedava arkadaşlar. Bu like atalım. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. 2000 yapmam lazım. 2000 için destek verin bak lütfen. 2000 olmak istiyorum. 2000 ayrılalım arkadaşlar. Hoşçakalın.